Merhaba, bu videomuzda KOBİERP yazılımında bulunan alım iade faturası nasıl oluşturulur onu inceleyeceğiz.
Örneğin bir tedarikçimize mal alım faturası işledik
ve almış olduğumuz malların iadesini gerçekleştirmek istiyoruz. Bunun için alım iade faturası nasıl oluşturulur ona bakalım. Öncelikle işlemler sekmesinden fatura ve alış faturasına tıklıyoruz. Alış faturası arama ekranında dilerseniz alt tarafta bulunan eklenecek belge türü alanından alım iade faturasını seçerek ekle butonuna tıklayabilir. Bu ekranda ilgili cari hesabını ve stoklarını seçerek onaylama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ancak yazılımımızda bulunan daha pratik bir yöntem olan kopyalayarak alım iade faturası nasıl oluşturulacağını göstermek istiyorum. Alış faturası arama ekranında bul butonuna tıkladığımızda daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz mal alım faturamız bu alanda karşımıza çıkmakta. Faturanın üstüne bir kere tıkladıktan sonra alt tarafta bulunan kopyala butonuna tıklıyoruz. Bu alandan oluşturulacak yeni evrağın türünü seçiyoruz. Alım iade faturası oluşturacağımızı varsayarak alım iade faturası üstüne tıkladıktan sonra kopyala butonuna tıklıyoruz ve evrak kopyalama tamamlandı uyarısını alıyoruz. Yine aynı ekranda bul butonuna tekrar tıklayarak kopyaladığımız evrağın ekrana gelmesini sağlıyoruz. Alım iade faturamızın üstüne çift tıklayarak alım iade faturası oluşturma ekranına ulaşıyoruz. Bu alanda görmüş olduğunuz gibi ilgili cari hesabımız ve stoklarımız karşımıza çıkmakta. Dilerseniz ilgili stoklar üzerinde düzenleme yapabilir ve bu şekilde de onaylama işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Gerekli kontrollerimizi gerçekleştirdikten sonra sol alt köşede bulunan onayla butonuna tıklıyoruz ve belge onayımızı gerçekleştirmiş olduk. Şimdi bir de yapmış olduğumuz işlemin cari hesaptaki görünümüne bakalım. Bunun için yine alım iade faturası ekranında kısa yoldan cari kodu alanına tıkladığımızda ilgili cari hesap kartımıza ulaşmış oluyoruz. Cari hesap kartındaki hareketler sekmesinde tarih aralığında kutucuğunu işaretleyerek bugünün tarihi olan 23.09.2022 tarihini seçtikten sonra bul butonuna tıklıyoruz. Ve yapmış olduğumuz işlemler mal alım faturası cari hesabı alacaklandırırken yapmış olduğumuz alım iade faturası cari hesabımıza borç olarak kaydetmiş durumda. Ve cari hesabımızın borç alacak bakiye bilgisi alt alanda karşımıza çıkmakta. Sizler de KOBİERP yazılımı ile kolay ve hızlı bir şekilde alım iade faturanızı oluşturabilirsiniz. Bunun gibi eğitim videolarına kanalımızdan ulaşabilir, yeni videolarımız için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. E-Yaz yazılımı. Doğru hamle kazandırır.